Kime diyorsun onu?
Şeye yazanlara aşağıya. Çete yazanlara.
Hı.
Minçosu niye diyeyim? Çete yazanlara. Melis'ciğim.
Hı.
Çok tatlısın ha. Mazlum hoş geldin kardeşim benim.
Teşekkür ederim.
Mazlum, bağlı, şerifli.
Sen de öyle.
Tatlı mıyım ben de?
<laughs> Hayır.
Ayıp ediyorsun ama.
Değilsin.
Melis.
Saygısızsın.
Melis!
Evet.
Çok özür diliyorum.
Küstüm.
Küsme ne olursun.
Küstüm.
Bak İzmit kırk beş dakika. Lütfen. Ne olursun. Lütfen.
Küstüm, çabuk gönlümü al.
Ya alamam. Benim tarlamı süren var. O yüzden burada barışmamız lazım. Burada barıştık barıştık.
Hmm, peki.
Barışamadık artık öbür tarafta inşallah ama yazdım da seni listeye yazdım yani.
<laughs>
Öbür tarafta en kötü artık.
Ay dur, öbür tarafı karıştırma şimdi.
Tabii değil mi sen onu döküp hemen portakal suyu koyacaksın.
Hmm,
Yayın aç. Seni yarın yayına alacağım tekrardan.
tamam.
Tamam mı?
Takip et beni bakayım.
Ulan seni takip etmez olur muyum? Sen Allah'ına şükret ki şu an Onur Sermik müsait değil.
Baba.
Ah. Öpüyorum seni canım, öpüyorum.
Hoşça kal.
Hadi görüşürüz.
Dikkat et kendine.
Hadi bay bay. Arkadaşlar buyurun. <laughs> Taksi çağır Kazım.
Armağan Oruç.
Oh.